Kahvaltılık domatesler hazır. Lezzeti muhteşem olmuş. Güzelce kavanozladım. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış hazırlıklarında kahvaltılık domates yapıyorum. 3 kilogram sert domatesim var. Elma dilimi şeklinde domatesleri doğruyorum ve yağlı kağıt yerleştirmiş oldum. Fırın tepsisine yerleştireceğim. Ne kadar sert domates kullanırsanız bu aşamada o kadar güzel sonuç alırsınız. Tüm domatesleri güzelce doğrayalım. Domatesi dilimleyip tepsiye güzelce dizdim. Bir tatlı kaşığı kaya tuzu ve bir tatlı kaşığı toz şeker ortalama olarak üzerine serpiyorum. Toz şeker serpiyorum ki domatesler fırında güzelce karamelize olsun. Yine bir tatlı kaşığı kadar da toz şeker serpelim. Üzerine kekik serpiyorum. Yine bu aşamada damak tadınıza göre baharatlarda değişiklik yapabilirsiniz. Birer tutam taze kekik ve biberiyem var. Güzelce yıkadım. Yine bu aşamada taze baharat bulmakta zorluk çekenler yine kurusunu da kullanabilir. Gayet lezzetli olur. Üzerlerine serpiyorum. İlave ettim. Yarım çay bardağı sızma zeytinyağını şöyle üzerlerine gezdirelim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında domatesler suyunu çekene kadar güzelce pişirelim. Domatesler suyunu çekene kadar güzelce pişti. Bu aşamada şöyle 1 kiloluk şöyle kavanoz kullanacağım. Tabanına şöyle birkaç tane soyulmuş sarımsak ekliyorum. Şöyle domatesimizden. Yine bu aşamada ara ara taze biberiye ve kekikten de ekliyorum. Aroması iyice geçsin diye. Şöyle dal olarak ekliyorum. Şöyle kavanozların üzerine şöyle taze kekik ve biberiyelerden de ekledim. Birkaç diş sarımsak ekleyelim. Yarım çay bardağı kadar şöyle sızma zeytinyağı ekliyorum üzerine.
Kaynatmış olduğum kapağı sıkı bir şekilde kapatıp hemen ters çevirelim vakumlanması için. Diğerini de aynı şekilde. Bu nefis kahvaltılığın servisi hazır. İnanılmaz lezzetli, muhteşem oldu. Gönül rahatlığıyla yapıp tüketebilirsiniz. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.